Hangileri doğrudur demiş. Şimdi x'i sıfır ile üç arasında seçerseniz, yani x'imiz burada olursa demek istiyor. Bakın g'miz hangi sıfır ile üç arasında hangi değeri alırsan al, gx'imiz her zaman burada. Bakın gx'imiz her zaman büyük. Sonra kim var? Hx'imiz var. Bu da h her zaman büyüktür. En altta gx, en altta fx olduğu için burası kesinlikle doğrudur. üç ile beş arasında herhangi bir sayı alabilirsiniz. Bir uç noktayı alın, bir de diğer uç noktayı alın. Deneyebilirsiniz. Herhangi bir nokta aldığınızda her zaman fx'imiz en yukarıda olduğu için büyük olacak. Gx'imiz de onun hemen ortasında olduğu için o da büyük olacak. Fx'ten küçük olacak yani. Hx'ten büyük olacak. En küçüklerimiz altta olduğu için bu da hx olduğu için bu da doğrudur. sıfır ile beş arasında, bak sıfır ile beş arasında her zaman hangi değeri alırsan al, gx'imiz, bakın gx'imiz hx'imize eşit de olabilir. Bakın büyük de olabilir. Eşit olduğu durum şurası sadece. Ama her durumda büyük olacak veya eşit olacak. Her durumda eşit olamaz. Sadece üç durumunda eşittir. Diğer durumlarda büyük olacak. Doğrudur. Doğru seçenek buradan A. F'in içerisinde x artı iki olduğunda iki birim ne yapacağım? iki birim sol tarafa öteleyeceğim. O zaman eksi dördü iki birim sol tarafa ötelersem eksi altı olmuş olacak. biri iki birim sol tarafa ötelersem eksi bir olacak. üçü iki birim sol tarafa ötelersem bir olmuş olacak. altıyı iki birim sol tarafa ötelersem dört olacak. Yani şöyle kabataslak çizelim. Bir grafiğimiz olacak. Şimdi burada sıfırdan büyükler kimler var? Şimdi eksi altı ile eksi bir arasında kimler var? Eksi beş var, eksi dört var, eksi üç var, eksi iki var. Şimdi bir ila burası kaç oldu artık? dört olmuş oldu değil mi? bir ila dört arasında ise iki var, üç var, başka da yok. Bunların toplamını sormuş bize. Bu beşler gitti. Eksi yedi, eksi dokuz cevabını bulmuş olacağız. Şimdi fx artı bir demek x eksenini bir birim sol tarafa ötele demektir. Sol tarafa ötelediğimizde burası eksi üç olacak. Sol tarafa ötelersek burası iki olmuş olacak. Yani bizim fonksiyonumuz aslında şöyle ve şöyle bir düzeltelim. Bir fonksiyon olmuş olacak. Eksi biri bakın bir birim sola ötelersem aslında eksi iki ile buradaki ikiyi de bir birim sol, sola ötelersem eksi iki ile bir arasında görüntümüz ikiyi almış olacak. Ama eksi iki ve bir dahil değil. O zaman eksi iki ile bir arasında görüntümüz aslında iki olmuş oldu. Eksi bir, sıfır, biri alamayız. Bunların toplamını sorduğu için doğru cevabımız E şıkkı oldu.
Şimdi çift katlı kökleri demek x eksenine teğet olan kökler demektir. X eksenine teğet kim var? sekiz var. Kim var? Eksi bir var. O zaman A'mız eksi bir, B'miz sekiz olacak. Tek katlı kökler demek bıçak gibi, makas gibi kesenler demektir. Yani C ve D de üç ve altı olacak. Bunların toplamı bize dokuzu verecek. Bunların toplamı yediyi verecek. Önünde eksi olduğu için eksi yedi olacak. Çıkardığımızda cevabımız iki olacak. Fx'i sıfırlayan değerler eksi beş ve birdir. Burada gx'i sıfırlayan değerler eksi iki ve dörttür. Tablo çizelim. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört tane tablomuz var, sütun var. En küçüğümüz eksi beş, sonrası eksi iki, sonrası bir, en büyüğümüz dört olacak. Bunlar dahil mi? Şimdi gx dahil olmayacak. Gx demek eksi iki ve dört demektir. Diğerleri dahil olmuş olacak. Nereden başlıyor? En sağdaki kökümüz burası. Bunun sağ tarafı aşağı doğru gidiyor. Eksi. Diğeri bakın burada artı. Eksiyi artıya böldüğümüzde eksi olacak. Yani eksi, artı, eksi, artı, eksi olacak. Sıfırdan büyük olan yerlerimiz burası. Ne diyor? Kaç farklı x tam sayısı değeri vardır? Eksi beş olacak, eksi dört olacak, eksi üç olacak. Buradan da bir olacak, iki olacak, üç olacak. Burada toplamda altı tane farklı değerimiz vardır. Doğru cevap. X'imiz nedir? X'imiz sıfırdır. Buraya sıfır yazacağım. Fx'in kökleri eksi dört değil mi? bir ve beş olacak. Hemen şöyle bir, iki, üç ve dört tane tablo sütun çizelim. En küçüklerimiz eksi dört, sonrası sıfır, sonrası bir, sonrası beş olmuş olacak. Bunların her biri dahil olmuş olacak. Dahillik var. En sağdaki kökümüzün sağ tarafı yukarı doğru gittiği için artı olacak. Bu da artı zaten. Artı, eksi, artı, eksi, artı olacak. Sıfırdan küçük olan yerleri istediği için burası olacak. Kaç farklı x tam sayısı vardır? Eksi dört var, eksi üç var, eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var, üç var, dört var ve beş var. Buradan beş tane var. Buradan altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Toplamda on tane olmuş olacak. Şimdi sıfırı gördükten sonra ne yapacağız? Sıfır eşitleyeceğiz. X parantezine aldığımızda burası x eksi sekiz olacak. Yani üst taraftan köklerimiz ne gelir? sıfır gelir. Bir de sekiz gelecek. Fx'in sıfırlayan değerleri eksi iki ve beştir. O zaman alttan kökümüz kim gelecek? Eksi iki ve beş gelecek. bir, iki, üç, dört tane sütun var. Şimdi buradan en küçüğümüz eksi iki, sonrası sıfır, burası beş, burası da sekiz olacak.
Şimdi fx'in sıfırlayan değerleri paydayı sıfırladığı için dahil değildir. Yani eksi iki ve beş boş olacak, diğerleri dolu olacak. Peki nereden başlıyor? Fx'in en sağındaki kökümüz beş. Onun sağ tarafı nereye gidiyor? Artıya gidiyor. O zaman burası artı olacak. Artıdan başlayacak. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük olan yerleri istemiş. Ee, sağlayan değerlerin toplamını sormuş. Buradan eksi bir ve sıfır var. Buradan altı, yedi ve sekiz var. Buradan ne gelmiş olacak? Ee, yirmi gelmiş olacak toplamı. Doğru cevap A şıkkı. Şimdi burada fx polinom grafiği verilmiştir. Şimdi buradaki sıfırlayan değerimiz ne? yedi. yediyi bir yazalım. Peki x eksi bir demek bir birim sağ tarafa ötele demektir. Eksi ikiyi bir birim sağ tarafa ötelersem eksi bir olacak ama çift katlı kök olacak teğet olduğundan dolayı. üçü bir birim sağa ötelersem dört olacak. Hemen bir, iki, üç tane sütun çizdik. Burası eksi bir olacak ama çift katlı kök. Bir de dördümüz var, bir de yedimiz var. Burası mutlaka bakın hepsi dahil olacak aslında. Tamam mı? Hatta burada çift katlı kökümüz de dahil olacak. Bunları da çözüm kümesine alacağız. Fonksiyonun en sağındaki kökümüzü bulduk. Sağ tarafı nereye gidiyor? Yukarı doğru gidiyor. Artı. Burası da artı olduğu için artıdan başlayacak. Artı, eksi, artı, artı. Çift katlı köklerde işaret değişmez. Sıfırdan küçük olduğu için burayı isteyecek. Şimdi buradan ne gelir? dört gelir, beş gelir, altı gelir, yedi gelir. Ama çift katlı kökü almayı unutmayacağız. Bir de eksi birimiz var. Burada ne olur? Bakın sekiz, on dört, yirmi bir olacak. Doğru cevap.